Ediyor. YGS'deki şifreyle başlayan ve ALES'teki kitapçık kriziyle tırmanan sınav tartışmalarına her gün bir yenisi ekleniyor. Bursa'dan sınava giren Ece Akyüz ilk gelen sonuca göre LYS'ye giremiyordu. Bir gün sonra ise ösym ile yapılan görüşme sonrası puanının yükseldiğini öğrendi. Olayın bir benzeri de Manisa'da yaşandı. LGS'ye giren Ebru Pınar, ÖSYM'nin internet sitesinde açıkladığı sonuçlara göre sınava kazanamadığını öğrendi. Sabahsa sonuç çok daha farklıydı. Ebru Pınar sınavı geçti.
Bursa'dan YGS sınavına giren Ece Akyüz'ün ÖSYM'nin sitesinden baktığı sınav sonuçlarına göre aldığı puan 133'tü. Akyüz'ün formundaysa LYS'ye giremez notu vardı. Hastanede lösemi tedavisi gören genç kız sonucu öğrenince sinir krizi geçirdi. Bir gün sonra ösym ile görüşüldü ve tekrar bir sonuç formu alındı. Bu kez durum farklıydı. Ece Akyüz'ün ÖSYM'den gelen son forma göre YGS puanı bir anda 427'ye yükseldi. Yani ilk formda 133 puan alan Ece'nin puanı tam 294 puan birden arttı.
Dün açıklanan listeyle bugünkü açıklanan listenin aynı olmadığını gördük. Tabii bu üzücü bir sonuç. Çünkü bu çocuğun dünkü yaşadığı sorunları ya da sıkıntıları gerçekten biz de şahit olduk. Çok ciddi bir problem oldu.
Benzer bir olay da Manisa'da yaşandı. Hasan Türek Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisi Ebru Pınar, açıklanan YGS sonuçlarına ÖSYM'nin internet sitesinden ilk baktığında sınavı kazanamadığını öğrendi.
Dün 6 defa falan bakıldı sonuçlarıma. Yani defalarca siteye girip biz baktık, herkes baktı. Giremez yazıyordu. LYS'ye giremeyeceğim. 139 puanla 135 puan almıştım. Ben sözelciyim. Gerçekten hani şaşırtıcı bir durum. Benden de beklenen bir durum değildi. Barajı geçemediğim açıklandı yani.
Ancak Ebru ertesi sabah ÖSYM'nin sitesine tekrar baktığında sonuçlar karşısında şaşkınlık ve sevinci bir arada yaşadı.
Bugün baktığımda 360 puandayım. Ve gerçekten sıralamam da iyi. Sınava da girebileceğim. Yani bu beni çok sevindirdi ama gerçekten çok üzüldüm yani. Bütün gece ailem olsun, arkadaşlarım, herkes çok kötü şeyler yaşadı.